İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayı Levent Sekban. Maltepe'nin 2. bölgesine girmiş bulunmaktayız. Aşağı yukarı 2 aydır yollardayız. 27 Mart 2015 tarihinde çıktığımız yolda şu anda 3 Haziran 2015'e geldik. Maltepe'deki esnafı ziyaret ediyoruz, halkla bütünleşiyoruz. Tam bağımsız görüşümüzü gençlere, özellikle gençlere ve genç kalan insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Esnafımız çok önemli. Bu ülkenin ekonomisinin kalbini oluşturan esnaf ve bu ülkenin nüfusunun kalbini oluşturan gençler çok önemli. Onlara yönelik projelerimiz var. O projelerimizi anlatıyoruz. Türkiye'nin tam bağımsız milli sermayeye dayalı, tam bağımsız milli bilgi teknolojisine dayalı ekonomiyle kalkınacağına inanıyoruz. O konuda projelerimiz var. Esnafa da anlatacağız şimdi. Bazıları sandığa gitmiyor biliyorsunuz. Bazıları geçersiz oy kullanıyor. Ve barajı geçemeyecek olan partiler var. Onların da oyları iktidar partisine gidiyor. Boşa da gitmiyor. Çöpe de değil. İktidar partisine gidiyor. Şimdi geriye kalıyor benim hesabıma göre 2 milyon 500 bin oy. Benim hesabıma göre HDP de geçemeyecek. Burada 31 milletvekili var. Levent Sekban'a sadece ben versem bile benim oyum hesaplamaya giriyor. Yani milletvekili tabii ki. Yani bir kere bizim oylarımız en azından yarısı boşa gitmiyor. Artı seçilemezsek bile oylar sadece iktidar partisine gitmiyor, partiler eşit dağılıyor. Oyunuzu da vermeyin abi, oyunuzu emanet edin bize ki sorun ondan sonra. Benim orada telefonlarım var. Tamam. Oldu. Teşekkür ederim. Hanımefendi nasılsınız? Merhabalar. Hoş bulduk. Ben Levent Sekban, İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayı. Nasılsınız?
Hayırlı olsun.
<laughs> Evet. Çalışma yapıyoruz. Biz de size başarılar diliyoruz. Tam bağımsız. Özgürlük ve bağımsızlık karakterimiz diyoruz. Şöyle çekelim. Ha, çekiyor değil mi? Bilgimiz ve aşkımız, bilgimiz ve aşkımız yelkenimiz diyoruz. Yok, sizi görsün zaten. <laughs> Hayır, sizin bana bakışlarınızı görsün ben anlatırken. <laughs> Evet, Maltepe'deki çalışmalarımızı bugünlük sona erdirdik. Yarın da burada olacağız. Ben İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayı Levent Sekban. Esnafımızla, halkımızla, emeklimizle, öğretmenimizle, askerimizle, polisimizle, vatandaşımızla, ev hanımımızla görüşüyoruz. Daha çok esnaf ziyaretleri yaptık ve gençlerle görüştük. İnanın gençler ve genç kalanlar bize hemen bir bakışta anlıyorlar. Tam bağımsız milli sermayeye dayalı, tam bağımsız ekonomi görüşümüzü meclise taşımak istiyoruz. Şu anda halkımıza bağımsızlara verilen bir oyun bile boşa gitmediğini çok iyi anlattığımıza inanıyoruz. 77 bin destek sözüne ulaştık. 500 bine yakın kişiye ulaştık Anadolu yakasında. Ben İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayı Levent Sekban 3 Haziran Maltepe çalışmalarını tamamladı. 82 bin alırsak tam bağımsız Milli Mücadele Meclisi'ne girmiş oluyoruz. Nedir tam bağımsız Milli Mücadele Meclisi? Partilerin Sultasından bıkmış, partilere oy verdikten sonra aklında yara, gönlünde kara olanlar, aklında şüphe, gönlünde tereddüt olanlar bizleri desteklesin diyoruz. Artı sandığa gitmeyenler, sandığa gidip geçersiz oy kullananlar Levent Sekban'ı desteklesin diyoruz. Oy pusulasında 4. sıradayız diyoruz ama sondan 4. sıradayız diyoruz. Çünkü oy pusulasında 35 bölme var. 20 tanesi parti, 15 tanesi bağımsızlar. Levent Sekban ruhu adının ortasına kazınmış. TS, Türkiye sevdalısı. Levent Sekban'ın ortasında TS var. Tam sadakat, Trabzon Sürmeneli, Türkiye sevdalısı ve tam sadakat diyoruz. Türk standardını yükseltmek için meclise girmek istiyoruz. O da bir TS. Teşekkür ediyoruz. Hadi gidelim diyoruz.